Tekirdağ'da dehşet. yedi aylık hamile yirmi iki yaşındaki S E D A N U R Güven'i öldüren cani tutuklandı. Tekirdağ'da, iki gün önce aileler arasında çıkan silahlı kavgada hayatını kaybeden yedi aylık hamile yirmi iki yaşındaki Sedanur Güven'in ameliyatla alınan kız bebeği ve diğer kızı ile kocasının daha önceki evliliğinden olan iki çocuk devlet korumasına alındı. Çerkezköy'ün Bağlık Mahallesi Kümeevler mevkisinde at arabasıyla getirdikleri odunların indirilmesi sırasında, iki aile arasında önceki akşam tartışma çıktı. S. yüzüncü. Şahin Demirdöven'e tokat attı. Demirdöven de evinden aldığı pompalı tüfekle S. yüzüncüye ateş açtı. Tüfekten çıkan saçmalarla vurulan S. yüzüncü, omzundan yaralandı. Saçmaların bir kısmı da gürültüyü duyunca evinin önüne çıkan bir çocuk annesi, yedi aylık hamile Sedanur Güven'in boynuna isabet etti. Kanlar içinde kalan Güven, çevredekiler tarafından Çerkezköy Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Güven, hastanede hayatını kaybetti ancak karnındaki kız bebek operasyonla alındı. Özel hastaneye sevk edilen bebek, kuvöze koyuldu. Olayın ardından kaçan Demirdöven, Saray ilçesinde saklandığı evde yakalandı. İfadesinde odun taşıma nedeniyle tartışma çıktığını, bu sırada S. yüzüncü'nün kendisine tokat attığını belirterek, ben de kızdım. Gittim, evden tüfeği aldım ve ateş ettim, korkup kaçtım. Benim kadının vurulduğundan bile haberim yok, diyen Şahin Demirdöven sevk edildiği Çerkezköy Adliyesi'nde çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sedanur Güven, dün ilçede toprağa verildi. Güven'in operasyonla alınan ve ailesinin, annesi Sedanur'un adını verdiği bebeğin tedavisi ise kuvözde sürüyor.